ATV ekranının eğlenceli ve duygusal macerası Gençliğim Eyvah'ın iki sevilen oyuncusu Burak Tozkoparan ve Kemal Uçar bu hafta izleyicilerin merak ettiği soruları yanıtladılar.
Bozulmasın tadımız inşallah. Başımda bela genç.
Veysi karakteriyle hepimizi güldüren Kemal Uçar, o günkü eğlenceli çekimin şoför koltuğundaki isim olarak Burak Tozkoparan'ı epey bir zorladı. Oldukça esprili geçen bu anlar iki oyuncunun övgü dolu sözleriyle başladı.
Bu hafta konuğumu biraz öveyim.
Teşekkür ederim. Öv.
Birazcık öveyim.
Ben başta teşekkürümü edeyim ya.
<laughs> Tamam. Şimdi bu hafta zaten çok yakışıklı bir adam yanımızda. Bu bir.
Ya böyle şeyler deme oğlum.
İki. Dur bir bitsin ondan sonra şey yapalım.
Tamam okey, tamam hadi konuş.
Bu bir. İki, bir de haberin yokmuş gibi yapıyorsun.
<laughs> Ya git oğlum ya.
Bu bir. İkincisi çok yetenekli bir oyuncu. Harbiden öyle ama.
Eyvallah.
Burak, ben ilk defa senin oynadığın bir işi bu kadar uzun soluklu seyrediyorum. Kendim de oynadığım için. Üçüncüsü de harbiden çok iyi bir insan.
Eyvallah.
Burak Tozkoparan bizlerle beraber. Bir alkış daha alayım kendisine.
Yahu Suzan'ımın en büyük hayali çocuk sahibi olmakken şimdi en büyük hayalim sıfır beden olmak diyor. Yahu seni alan almış, beğenen beğenmiş, senin havan kime artık?
Veysi Usta ne olursun şunu yapma, korkuyorum.
Başka biri mi var yoksa hayatında?
Ya bir dur, bir sakin ol. Şu elleri bir indir. Koy şuraya.
Kemal Uçar bu keyifli çekimde Gençliğim Eyvah hayranlarına tercüman oluyor ve çok merak edilen bir soruyu yöneltiyor.
Şimdi çok merak edilen bir mesele var. İlk bölümlerde siz de çok korkuyordunuz.
Evet.
Sen ve Erdem. Bu İtalyan aksanıyla alakalı. Hatta böyle beraber seyrettik ilk bölümü. Siz böyle ya nasıl olmuş falan kafanızda bir soru işareti vardı. Ben açıkçası beğendiğimi ifade etmiştim. Bunu seyreden arkadaşlarımız da bence aksanları çok beğenmişler ve şunu sormuşlar. İtalyan aksanı yapmak için herhangi bir eğitim aldınız mı? Ne gibi çalışmalar yaptınız gibi bir sual var.
Erdem'le beraber zaten bir İtalyan hocamız vardı. Sette sürekli bizle beraberdi. Hem bize İtalyanca'da ne bileyim çok kullandığımız şeyler vardı. Hem yani işte evet hayırın haricinde de eyvallah gibi bir sözcük vardır ya Türkçemizde.
Hı hı.
Birazcık onları öğretti bize. İşte mancare hatırlarsan bir sahnede, bir sahnede.
Mancare şakasını evet, o kötü şakayla. İlk sahnemize o kötü şakayı yaptım.
Evet. Olsun, bence güzel. Ben çok gülmüştüm.
<laughs> Doğru.
Ben çok gülmüştüm. Umarım izleyicimiz de gülmüştür o sahne.
Yahu siz gelin benimle, gelin benimle. Ben size her şeyi hallederim. Açlık var mı?
Açtık.
Açlık, açlık.
Aa, mangiare.
Var, pancar da var.
Ben hep açım.
Bak, akıllı bir çocuk. Gelin bakayım benimle.
Kemal Uçar, Zola'ya hazırlanma sürecini anlatan Burak Tozkoparan'a takılmadan edemiyor.
Biz de İtalyanca çalıştık. Hem dillerine hakim. Ya ben mesela bir ara sürekli, bir de bu işin başında biraz kiloluydum ben falan.
Aha.
Hem kilo vereyim falan hem de sürekli İtalyan şarkıları dinledim falan.
Hani ama sürekli yani. Hani.
Evet evet, onu hepimize maruz bıraktınız. Teşekkür ediyorum sette de.
Evet.
Aynen.
Sürekli onu yaptım çünkü çok başka bir dilleri var ve bu adamlar gerçekten şu hani büyük vücut hareketleri. Bak farkındaysan hani o kadar geçmiş ki hani sürekli şu moddayım.
Sen tatlıdan da mı anlıyorsun?
Tabii yani biraz ondan ama tabii ilk önce tadına bak, ondan sonra karar ver güzel kötü, tamam?
Hadi bakalım.
O kadar güzel gülüyor ki yani böyle gülleri çıkıyor suratından, anladın mı? O kadar güzel ya. Of Çavi ya, ben galiba aşık oldum kardeşim ya. Aa, biz bugün İstanbul'u gezeceğiz. Azra bana İstanbul'u gezdirecek. Ha, hadi gidelim. Pardon. Çavi lütfen bir bakar mısın? Ne salak mısın sen? Ne işin var senin ya?
Gençliğim Eyvah tartışmasız sezonun en eğlenceli yapımlarından.
Garip bir soru vardı. Bunu tam bir blok halinde alalım istedim. Yani soru gerçekten böyle yazılmış.
Aha.
Eve gittiklerinde kendilerini izliyorlar mı? Kendilerini izlerken de gülmekten ölüyorlar mı?
Şimdi
Ama aslında burada olumlu bir şey var. Biz gülmekten ölüyoruz.
hı.
Siz de kendinizi izlerken.
Gülmekten ölüyor musunuz diye soruyor. Ben seni izlerken gülmekten ölüyorum. Ya senin gibi bir adam nasıl Veysi oluyor bir anda? Ben mesela asla... Ya kıyafeti giyince şöyle bir tipe giriyorsun ya, şöyle bir şey oluyor ya sana. Yürüyüşün değişiyor falan. Hani kıyafeti giyince aha geldi diyorum Veysi. Kemal merhaba, Veysi görüşürüz kıvamında.
Abi bir şey yok ya. Bugün sadece biraz yorgun ben. Çok çalıştı o yüzden. Hadi siz gidin ya. Tamam bir şey yok.
Nasıl yok? Nasıl yok? Allah Allah. İtalya'da gemilerin mi battı oğlum?
Abi benim İtalya'da gemi falan yok.
Yoruyorsun insanı. Güzel kardeşim. Bir derdin varsa söyle. Veysi abin derman bulsun yahu. Meğerse içimde derinlerde bir yerde böyle ismini koyamadığım bir İtalyan aygırı, bir şey varmış galiba.
Öyle miymiş?
Ben de onu keşfedip dışarı çıkarttım.
Gençliğim Eyvah izleyicisi hikayenin gidişatı gereği ikiye ayrılmış durumda. Bir tarafta Zolacılar, diğer tarafta Ahmet'i destekleyenler var. Kemal Uçar izleyicilerden gelen soruları yanıtlarken bunun şakasını yapmayı ihmal etmiyor.
Burak abi yine çok yakışıklısın demiş. Emine 19.
Emineciğim teşekkür ediyorum.
Ekin yok Burak var ve kalpler gelmiş.
Ya yapmayın.
Buradan. Ya yapıştıralım. Ekin yok nasıl olsa.
Yapmayın ya. Ya Ekin'i de seviyoruz şimdi.
Yapıştıralım ya.
Böyle olur mu ya?
Neden seviyoruz Ekin'i ben?
Sen neden böyle bir adam oldun ya?
Ama işte program sunmanın güzel tarafı bu değil mi?
Ha? Ha? Niye böyle oldun?
Biliyorsun ben bu programın ismini Veysi ile gündemin içinden... <laughs> Dedim ki niye bunu böyle yapmıyoruz dedim.
Veysi'yle gündem.
3 haftadır buralardayım.
Bir günde o zaman sen ben Ekin yapalım bu programı. O zaman bakalım neler olacak.
Enteresan bir program olur.
O zaman bayağı güzel olur.
Vallahi enteresan olur.
Çok da eğleniriz.
Ben o zaman ama birinizi sağını, birinizi soluna almam lazım.
E tabi öyle olacak. Yoksa birbirimize gireriz diyormuş.
Benim Azra ile aramda sıkıntı olması onu sevmediğim anlamına gelmez. Ben onu hep sevdim. Her zaman da seveceğim.
O yüzden mi aldattın?
Burak Tozkoparan bol hayranı olan bir isim. Yakışıklı oyuncu hakkında merak edilen çok şey var.
Burak Tozkoparan 3 kelimeyle aşkı tarif edebilir mi?
Güven.
Sevgi.
Evet.
Ya sadakatle güven benim için birazcık yakın birbirine. Onun yerine başka bir şey ne söyleyebiliriz?
Tamam. Tamam.
Eğlenceli vakit geçirmek.
Ha güzel böyle. Güzel.
Benim için ya çok tabii bu dallı budaklı bir açıklama gerektirebilir. Ama ilk aklıma gelenler bunlar oldu.
Anladım.
En önemlisi güven ve sevgi.
Güzel.
Bence.
Yani ben üç kelimeyle aşkı tanımlayamam. Gene sen güzel yaptın.
Of sen var ya çok gerçekten.
Ama yani sığdıramam yani üç kelime.
Okey, dinliyorum. Senin için öyle ufak üç kelimeye sığdırılacak.
Ama biliyorsun ben edebiyat insanıyım yani.
Doğru, sen seviyorsun. Bu hayatı seviyorsun, evet.
Aynen ben üstünde kitap yazdım bunun. Şimdi nasıl yapayım ben?
Doğru. Doğru. Haklısın canım.
O zaman adama derler ki bu kitabı niye yazdın? Üç kelimeyle.
Vallahi tamam, okey. Ben gayet tatmin edici bir cevap benim için. Benim için problem yok.
Şimdi annen, annemler, annelerimiz onlar senin hamile olduğunu duydukları zaman torun sahibi olmanın onlara verdiği mutlulukla beraber beni şak diye affedecekler. Zaten ben de ondan sonra eve geldiğim gibi öyle cart diye gireriz bebek olayına. Ya bir gün erken bir hafta geç kim ne anlayacak?
Ay sen yine şahane bir plan yapmışsın. Dahiyane bir plan yapmışsın aşkım.
Ne yapayım Suzan? Yapın böyle.